Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, bize, evimize, evimiz değil şu an fizik tedavideyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün fizik tedavinin e, bir ayın sonunu devirdik. Çok şükür Rabbime. İnşallah sağlıklı günlerde bir daha denk geliriz. Damla Su gözlüğümü almıştı. Dur göstereyim size hemen. Damla Su takalım mı bunu? Artist ol bakalım. Oo. Şöyle yapalım. Ay maşallah deyin arkadaşlar. Bir de düzeltiyor gözlüğünü. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Ah çıkardı. Benim gözlüğüm var anne de. Benim gözlüğüm vardı. İkinci e, bir aylık hakkımızı e, eğer bir aksilik olmazsa, sağlık problemimiz olmazsa havanın şartlarına göre e, Ekim'in başı gibi kullanacağız. Çünkü yıl dönümümüz Mayıs, Nisan gibi olacakmış. Yıl dönümü dediğimiz bizi raporlu e, böyle özel çocuğu olanlar daha iyi bilir. İki ay hakkımız var her yıl. O iki ay hakkımızdan e, bir ayımız kaldı. O bir ayımızı da hadi dedik alışmışken kullansın Damla Su. Zaten Damla Su da çok seviyor. Değil mi Damla Su? Ben seviyorum de anneciğim de. Evet seviyorum de. Evet seviyorum de. Şimdi babamız gelecek saat altı gibi bizi almaya. Bakın beni tekmeliyor. Ee, babamızı beklerken böyle yarım saat kırk beş dakika e, zamanımız oluyor. O arada sizinle beraber BİM'i gezelim bakalım. Bugün cuma, aktüel ürünlerde neler var indirimli. Bakalım değil mi Damla Su? Şu elektrotlar da Damla Su'ya iyi geldi. Ama Damla Su'nun bugün son gün diye çok üzülüyor galiba. Değil mi Damla Su? Üzülüyor musun annem? Üzülüyor musun? Evet, üzülüyorum de. Bugünkü menümüzde ne var? Ee, size esasında video çekerek barbunya yemeğini tarif edecektim ama sonra dedim ki çok basit, gerek yok. Barbunya yemeği var, bulgur pilavı, semizotu yine e, sağ olsun Emine getirdi. Onu temizledim. Gelmeden sirkeli suya koydum. Onu e, sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Damla suya da yedireceğim. Çünkü semizotunun beyin gelişimine çok faydası varmış. Değil mi Damla Su? Aşkım konuş.
Anne.
Aferin kızıma benim. Konuş. Bir daha konuş. Konuş bakalım. Ben semizotunu seviyorum annem. Evet, seviyorum de. Semizotunu seviyorum. Değil mi Damla Su? Bulgur pilavını da seviyorum de. Domatesli bulgur pilavı. Barbunya. Barbunyayı da patatesli yaptım. İnşallah Sağ salim eve varalım da bugün bir de arkadaşlar e, Cuma Kemalpaşa'nın, yani biz İzmir'in köyünden geliyoruz. Kemalpaşa İzmir'in bir ilçesi. E, bugün Cuma pazarı, yani e, köy pazarı. Köylerden de gelenler çok olduğu için aşırı bir kalabalık trafik var. Giderken onu da göstereyim size. Sağ olsun babamız bizi bu trafiğin içinden alacak, eve götürecek. Damlası onları çıkarmaya çalışma lütfen. Tamam mı? Çıkmaz aşkım, onlar çıkmasın. Kaç dakikamız kalmış? bir dakika kırk beş saniye kalmış. Damla Su'ya e, meyve yaptım. E, çıkmadan önce mercimek çorbası içirdim. Mercimek çorba, çorbasını söylemeyi unuttum. Hayır annem, elleme onu. Mercimek çorbası içirdim. E, saat bir buçuk gibi içirmiştim. Şu anda saat beş. Meyvede ne verdim? Armut, üzüm, şeftali. Mevsimindeki meyveleri vermeye çalışıyorum. Meyve saati gibi olsun. Akşam da böyle dokuz on gibi nasip olursa muz veriyorum. Bazen bir gün veriyorum, bir gün vermiyorum. Çünkü kabız olmasın diye. Ee, özel çocuğu olan annelerin en büyük sorunu kabızlık sorunu. Çok fazla kendine bağımsız hareket etmediği için kabız çok fazla oluyordu. Çok şükür şu anda biraz daha iyi bu sene. Allah'ım inşallah sene sene daha da iyi olur. Değil mi Damla Su? Hadi konuş. Bim'de görüşürüz arkadaşlar da. Annem mamalar, mamalar alacak annem bana de. Mamalar alacak. Market gezmesini çok seviyorum de. Yan tarafta bir tane daha çocuk var. O çok ağlıyor arkadaşlar. Görüşürüz birazdan. Selamun aleyküm arkadaşlar. Mezarlığa geldik babamın. Bu sefer Allah'tan yeşillenmiş. Çok güzel olmuş. Geçen belki izleyenler varsa buranın üstündeki toprağı bayağı bir eşelemiştik eşimle. Şimdi çok güzel olmuş. Şimdi su dolduruyor. Şu filan güzel olmuş. Çok güzel yayılmış üstüne bu sefer. Damla Su amin yapar mısın aşkım? Hadi dedeye amin yap. Mevlüt kandiliniz mübarek olsun. Kandil için babamızı ziyarete geldik.
Heh, amin yap aşkım. Hadi ellerini kaldır. Arabadan iner inmez Damla Su amin yapıyordu. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha okuyalım Allah'ım. Geride kalıp da arkasından Fatiha okunmayan varsa da bizden geçsin Rabbim. Evde Yasin'i okudum. Kur'an okuduk Damla Su'yla. Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin Rabbim. Baksana ne kadar güzel olmuş. Bu sefer. Sadece yabancı otları şey yap. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Zaten geçen yağmurda da güzel olmuş burası. Ne kötüydü ya mezarın şeyi. Şu, şu çiçek, bunlar kalsın muhtemelen. Çiçek gibi bir şey onlarda. Değil mi? Bak bu da çiçek. Şu kötü.
Şu ot.
Onu koparamamıştın ya.
Gene kopardım. Tiken var çünkü gibi. Bunlar
O da çiçek. Şu. Bak bu bunun devamı. Şunu çekebilirsen. Hı.
kıra çöktü.
Ha?
Kıra çöktü ha.
İyi, güzel olmuş bu sefer. İlk defa.
Tikenli biraz.
Buna da döksene. Bu güzel tutmuş. Şöyle güzelce suladık. Bu sefer gerçekten mezarımız güzel olmuş. Allah kabul etsin inşallah. Bu çiçek zaten biraz arsız oluyor. Adını bilmiyorum da. Şöyle görün bakın. Diğer mezarda da aynı. Allah'ım sen mekanlarını cennet etsin. Rahat uyusun inşallah orada. Aferin Damla Su'ya.
Buradan mı gideyim? Dur, dur.
Bin bakalım.
Bin.
<laughs> Bin.
Hadi kendin bin.
Hadi yapabilirsin.
Bak.
Aleyküm arkadaşlar. Bu sefer de annemin mezarına geldik. İnşallah onun çiçekleri de tutmuştur. Bayağıdır gelememiştim. Muhteremin işinden dolayı izin alamıyor. Hafta sonu da çalışıyordu. Motorla buraya gelinebilir de. Denk gelmedik bakalım. Annemkiler kurumuş maalesef. Hiç de güzel olmamış. Toprak istiyor. Ben buraya hafta içi bir çiçek ekeyim arkadaşlar. Damla su. Sen al bunu. Gel amin yapalım aşkım. Hı. Hadi aç ellerini. Aç ellerini amin yap bakalım. Heh. Amin yap. Aferin benim kızıma maşallah. Anneannesinin başında. Anneannesi çok seviyordu onu. Amin Allah'ım. Muhterem suları getiriyor. İleride çeşme var. İki tane bidon ayarlamıştık. Hava da o kadar sıcak, o kadar sıkıcı ki yağmur yağacak gibi. Bereket yağar inşallah. Ben evdeki bütün çiçeklerden hafta içi buraya getireyim, anneme dikeyim. Saksıları boşaltayım buraya resmen. Ya neden çiçek olmuyor burada acaba ya?
Güneş yok bakıyor ben de.
E, ay babamınki de.
Oraya yine gölge kalıyor.
Hı. Ne diyorsun Damla Su? Allah rahmet eylesin. Allah mekanları cennet olsun. Sadece annemin değil, muhteremin annesinin, babasının, diğer ölmüşlerimizin bütün ruhuna inşallah okuduğumuz dualar kabul olur. Tam getirme artık muhterem. Hadi Damla Su duanı et aşkım. Hadi annene dua et. Buraya biraz daha toprak gelecek galiba. Ben saksıları yavaş yavaş getireyim. İçindeki toprağı da getirmiş olurum. Emine ile dökelim buraya.
Burası Armutlu'nun ilk mezarlığı. Bakın ne kadar dolu. Bu da çökmüş. Bizim çok şükür bak bu mezar çökmedi muhtarım.
İçinde dursun mu bunlar?
Dursun dursun. Hadi gidelim.
Tamam.
Allah rahmet eylesin hepsinden. Cennet mekanları olsun.
Oturacağım mı?
Gitmeyeceğim diyor. <laughs> Otur. Hadi de bakalım muhtarım.
Gel hadi.
Hadi gidelim Damlasu. Arkadaşlar akşam saati yemek hazırlığına başladım. Biz mezarlıklara gittik, geldik. Bu arada kandiliniz mübarek olsun tekrardan. Ee, biliyorsunuz hem annem hem babam benim rahmetli olduğu için e, onları ziyaret ettik. Bugünkü yapabileceğimiz tek şey bu. Ee, akşam menüsünde patates kızartması, köfte. Ondan sonra barbunyamız var. Damlası şöyle çorbası, mercimek çorbasını ayarladım. Bir de geçen gün kırmızı biber böyle fırında yapmıştım. Buna sarımsak, zeytinyağı, yeşil soğanımız var menümüzde. Yoğurt ve bugün e, gezmeye gitmiştik. Oradan da pide aldım. Pide ile köfte güzel gider diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Bugün hem yoğun hem yorucu hem de üzücü olaylar. Mesela o dünkü e, Narin olayı, ondan sonra küçük iki yaşındaki o kızın olayına o kadar üzüldüm ki. Ondan dolayı video çekesim falan gelmedi normalde ama e, bu annemle babamın mezar, mezarlarında e, bir anı olarak kalsın, işte e, bizi tanıyanlar da gidemeyenler mezara görsün diye çektim. Öyle çok üzücü. Allah hiç kimsenin başına, o kızların başına gelen hiçbir şey vermesin. Yani öyle bir olay bilmiyorum, anlatılacak gibi de değil. Allah kahretsin onları yapanlara. Hani bu dünyada ve öbür dünyada yeri yurdu olmayan insanlar. İnşallah cezasını şey hapishanede de çekmesin. Direkt idam mı çıkacak artık, ne yapılacaksa yapsınlar. Öyle bizim videomuz buraya kadar. İnşallah bizi severek beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler.